Merhaba arkadaşlar. Hançer'e yeni bir rakip gelsin istemiyorsanız ve aynı zamanda Hançer ile Cihan'ın ayrılmasını istemiyorsanız, hadi beğeni tuşuna basalım ve sayımızı görelim. Hançer'in karşısına yeni bir kadın rakip mi çıkacak? Sıla'nın kurduğu yalan düzeni sonunda bozulacak mı? Cihan'ın hayatına yeni bir aşk mı girecek? Efehan'ın yeni süt annesi gerçekten Cihan'la evlenebilir mi? Sinem ve Metin bu kez mutluluğu yakalayabilecek mi? İşte aklınızdaki tüm bu soruların cevaplarını bu videoda konuşacağım arkadaşlar. Hemen Gelin dizisinin yeni bölümüne geçelim. Yeni bölümde Zehra, Sıla'nın etkisiyle bazı gerçekleri gizleyecek ve bu yalanlar Hançer'in derin bir acı yaşamasına neden olacak. Hançer, annesinin hayatlarına bir kız kardeş daha dahil ettiğini öğrenince büyük bir hayal kırıklığı yaşayacak. Bu durum Hançer'in annesine karşı öfke ve kırgınlık hissetmesine yol açacak. Yaşadığı bu duygusal çöküş, Hançer'i hem ruhsal hem de fiziksel olarak etkileyecek. O kadar yıpranacak ki minik Efehan'a süt veremez hale gelecek. Yani Hançer bebeğini emziremeyecek. Cihan ve Mukadder bu duruma bir çözüm arayışına girecek. Özellikle Mukadder, Hançer'in Efehan'a süt verememesine oldukça sert tepki gösterecek ve sonunda Mukadder'in emriyle konağa bir süt anne getirilecek. Bundan sonra Efehan bebeğe adeta bir dadı gibi davranan bu süt anne bakacak. Ancak bu durum Hançer'in içini hiç rahatlatmayacak. Hançer, kendi bebeğini bu yeni gelen kadından kıskanmaya başlayacak. Çünkü konağa gelen bu kadın, ilk etapta Efehan'a çok iyi bakacak. Hatta Cihan ile birlikte Efehan'la keyifli vakitler geçirdiklerini göreceğiz. Hançer ise hem Cihan'ın hem de bebeğinin yavaş yavaş ellerinden kayıp gittiğini hissedecek. Bu noktadan sonra Hançer, yeniden güçlü bir anne olmaya çalışacak ve Cihan'ın gözüne girmek için çabalayacak. Eğer konaktaki bu dadının rolü değişirse, Hançer'in yeni rakibi doğrudan Efehan'ın süt annesi olacak. Ve bu hain kadın yüzünden Hançer, hem eşini hem de bebeğini kaybetme tehlikesiyle karşı karşıya kalacak. Ancak ilerleyen süreçte bu kadının gerçek yüzü Derya sayesinde ortaya çıkacak. Gerçekler açığa çıktığında Hançer, kaybettiğini sandığı ailesini yeniden kazanacak. Sıla cephesinde ise yalanlar, kendi sonunu hazırlayacak. Kurduğu oyunlar bir bir ortaya dökülecek. Bunun sonucunda Sıla hem Engin'i hem de annesini kaybedecek. Engin, Sıla'dan boşanacak. Esma ise Sıla'yı evlatlıktan reddedecek. Sinem ve Metin için ise yeni bir sayfa açılacak. Onlar adına umut veren gelişmeler ve dizide sürpriz dolu anlar izleyiciyi bekleyecek. Peki sizce Efehan'ın yeni süt annesi gerçekten Cihan ile evlenecek mi? Aşağıda yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Böylece bu bölümün de sonuna gelmiş oluyoruz arkadaşlar. Daha fazla video için abone olmayı, beğeni atmayı, bildirimleri açmayı ve yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere, kendinize çok iyi bakın.